Masumiyet filmindeki performansında görüp büyülendik. Her yeni projesinde biraz daha hayran olduk. Her projede rengarenk oyunculuğu yer aldığı projeyi de renklendirdi. Zeki, komik ve hoş sohbet bir adam. Kendisine senaryolar yağsa da o son derece seçici davranıyor. Ticari filmlere karşı değil ama bir koşulu var: kalite. Oyunculuğunun yanı sıra uzun süredir resim çalışmaları yapıyor. Güven Kıraç beş Nisan bin dokuz yüz altmışta İstanbul Haseki'de Abhaz kökenli bir ailenin oğlu olarak dünyaya geldi. Dedesinin babası Soçi'den gelmiş, Adapazarı'na yerleşmişti. Hatta akrabalarından bazıları halen Akyazı'nın Kuzuluk köyünde yaşıyor. Anne tarafı Balkan göçmeni. Babası eskiden şoförlük yapıyordu. Annesi Ayla Hanım Eczacıbaşı'nda işçi olarak çalışmıştı. Kendisinden on bir yaş küçük kardeşi Gökhan Kıraç da gelecekte oyuncu olacaktı. Güven Kıraç dört beş yaşlarındayken ailecek iş için Almanya'ya gittiler. Ama bu macera sadece bir buçuk yıl sürdü. Yeniden İstanbul'a yerleşen Kıraç ailesi hayatlarının geri kalanını burada geçirdi. Liseyi İstanbul Zincirlikuyu İnşaat ve Teknik Yapı Meslek Lisesi'nde tamamladı. Lisede bir arkadaşı onu tiyatroyla tanıştırmıştı. Bu arkadaşı okuldaki tiyatro kulübündeydi ve Güven Kıraç da onunla birlikte kulübe gitmeye başladı. Çok sevdi tiyatroyu, bunu bırakamam diye düşündü. Lisedeyken amatör olarak tiyatro yapıyordu ve bu yolda ilerlemeye karar vermişti. Konservatuar sınavlarını ilk iki yıl kazanamadı ama sabretti, çabaladı. O senelerde jüri hep aynıydı. on iki kişi alınıyordu. İlk yirmiye kalıyor ama on ikiye giremiyordu. bin dokuz yüz seksen sekizde başardı. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne girdi. Sefaköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen Açık Konuşalım başlıklı söyleşide Güven Kıraç şöyle demişti. Oyuncu olmak istiyordum. Konservatuar sınavlarında kalıyordum. Her defasında hayal kırıklığı ve üzüntü hissediyordum. Ben sınavları kaybettikçe senden oyuncu olmaz dendi bana. Yılmadım. Tekrar tekrar denedim. Benden oyuncu olması lazım diyordum. İnanıyordum. Küskünlüğe, kırgınlığa düşmedim. Üçüncü yıl kapıdan almasalar bacadan gireceğimi anladılar. Oyunculuk isteyen gençlere mümkünse becerebiliyorsanız konservatuar eğitimini alın derim. Bu mümkün değilse özgüven çok kıymetli bir şeydir. Vazgeçmezseniz elinizden kurtulmaz. Vazgeçmeyin, kendinize inanın. Ben kendime inanmayı ve güvenmeyi hiçbir zaman bırakmadım. Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenen Siz Ne Dersiniz adlı çocuk oyununun kadrosunda yer aldı. Ama ilk profesyonel oyununa İnci Sineması'nın bulunduğu pasajda Ahmet Uğurlu tarafından kurulan Karşı Tiyatro'da çıktığı biliniyor. Okuldan başarıyla mezun oldu. Kariyerini tiyatroyla sınırlamadı.
Aslında pek çok insan onu önce reklamlar sayesinde tanıdı. Birçok televizyon dizisi, reklam filmi ve sinema filminde rol aldı. İki yıl devlet tiyatrosu sanatçısı olarak çalıştıktan sonra istifa etti. Çeşitli topluluklarda çalıştı. Ağrı Dağı Efsanesi, İki Kalas Bir Heves, Sıkı Yönetim, Tiyatrocu, Sokak Kızı İrma, Hamlet gibi oyunlar için sahneye çıktı. bin dokuz yüz doksan iki senesinde konservatuvardan arkadaşı Hakan Pişkin'in davetiyle Londra'ya gidip orada bir yıl süreyle Hakan Pişkin, Meltem Cumbul, Zeyno Günenç'le beraber radyoda çalıştı. bin dokuz yüz doksan beş yılında bir banka reklamında sınırsız hizmet veren taksici rolüyle tanındı. doksan yedi senesinde Zeki Demirkubuz tarafından yönetilen Masumiyet adlı filmde Yusuf karakteriyle Çasot, M G D ve Hayfa Uluslararası Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı. Bu film belki de kariyerindeki en gurur duyduğu projeydi. bin dokuz yüz doksan altı yılında Kenan Doğulu'nun Kandırdım ve Demet Sağıroğlu'nun Arnavut Kaldırımı, bin dokuz yüz doksan yedide Yeşim Salkım'ın Yoktan Geliyorum, iki bin beşte Sezen Aksu'nun Yanmışım Ben, iki bin on altıda Ayşe Hatun Önal'ın Şeytan Tüyü şarkısının kliplerinde oynadı. bin dokuz yüz doksan sekizde Erkan Can'la birlikte Gemide adlı filmde rol aldı. Aynı yıl Laleli'de Bir Azize adlı filmde Aziz karakteriyle karşımıza çıktı. doksan dokuz senesinde Salkım Hanım'ın Taneleri adlı filmle on dokuzuncu İstanbul Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Aynı yıl Evimiz Olacak Mı ve Hayat Bağları adlı dizilerde rol aldı. iki bin bir iki bin iki seneleri arasında T R T bir'de yayınlanan Yeditepe İstanbul adlı dizide Berber Remzi karakterini canlandırdı. Sonrasında Abdülhamit Düşerken, Duvara Karşı, Gönül Yarası, Takva, Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü, Sınav gibi yapımlarda rol aldı. Behzat Ç. Dizisinde Memduh Başkan ve Mor Menekşeler dizisinde Fakir Şükrü rolünü oynadı. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında T R T bir'de yayımlanan Beni Böyle Sev isimli dizide oynadı. Tiyatrodan da kopmayan sanatçı, Özür Dilerim, Kuzu, Kötü Kedi Şerafettin, Dudullu Postası, Kafalar Karışık, Müslüm, Payitaht Abdülhamit, Hekimoğlu, Tövbeler Olsun gibi yapımlarda rol aldı. Kardeşi Gökhan Kıraç da onun gibi oyuncu oldu. Güven Gökhan Kıraç kardeşler Özür Dilerim'de Beyaz Perde'de abi kardeşi canlandırdı. Filmde zihinsel engelli abi rolünde izledik Güven Kıraç'ı. Şimdilerde İnci Taneleri dizisinde Kasım karakterine can veriyor. Çalışırken çok ciddi olmayı tercih ediyor. Ciddiyetten kastı somurtkanlık değil, herkesin işini konsantre bir şekilde yapmasını istiyor. Onun başarısının sırlarından biri de bunu başarabilmesi aslında. Herkes onun hakkında olumlu şeyler söylüyor ve onu çok seviyorlar. Habertürk'ten Kübra Para verdiği röportajda Masumiyet, Duvara Karşı, Salkım Hanım'ın Taneleri, Takva, hepsinin iyi filmler olması tesadüf olamaz. Nasıl seçiyorsunuz senaryoyu sorusuna, Vuruyorum, ses gelirse seçiyorum deyip gülerek cevap vermiş ve sözlerine şöyle devam etmişti. Projeyi kimin yaptığı çok önemli. Sinema yolculuğum daha çok yönetmen sinemasından oluştu. Sinemaya Masumiyet gibi büyük bir filmin baş kahramanını oynayarak çok şanslı bir adım attım. O şansı sonrasında nasıl kullandığınız önemlidir. Bugün saydığınız o filmlerde olmamdan ziyade aslında hayır dediklerimle varım. Çünkü neye hayır dediğiniz, neye evet dediğinizden daha önemlidir. Bir çürük tüm çuvalı batırabilir. Aktör olarak iyi filmlerde rol aldı. Üstüne bir de şiir kitabı yazdı. Yanı sıra iki bin on dört yılında kendi tablolarını tanıttığı bir resim sergisi düzenledi. Bu sergilerin devamı da geldi. Gazete Pencere'den Mutlu Hesapçı'ya verdiği röportajda şöyle demişti. Resme ve çizmeye olan merakım on yıllık bir zamanı buluyor. Onun öncesinde ise koleksiyonerlik durumum vardı. Kendi çapımda ve bütçem el verdiği ölçüde resim alıyorum ve topluyorum. Duvarlarımızda resim görmekten hoşlanan bir aileyiz. Resme olan ilgim çok eski. Resim yapmaya olan ilgim ve realize etmemse yaklaşık on yıllık bir zaman zarfını kapsıyor. dokuz yıldır hiç aralıksız resim yapıyorum. Resimle rehabilite oluyorum ve zamanın dışına çıkıyorum. Zaman mefhumunun dışına çıkmayı çok önemsiyorum. Çünkü zamanın ruhu bizi daraltıyor. Özellikle virüsün de etkisiyle içinde bulunduğumuz psikoloji bütün dünyanın üzerine adeta bir kafes inmiş gibi ve hepimiz parmaklıklara tutunup birbirimize uzaktan bakıyoruz. Bütün bunların insan üzerinde yarattığı duyguların resmini yapmak ve yaşattığı şeyin adını koyarak durumu bir resme dönüştürüyorum. Bu kez durumun adına distopya dedim. Bir sanatçı olarak bir şey göstermek temelinde içimde yatan bir dürtü. Bunu bazen oyuncu olarak sahneye çıkmak ve oyunu göstermek için yapıyorsun, bazen de resme dönüştürüyorsun. İfade etmek farklı versiyonlarda oluyor ve bana çok iyi gelen bir şey. Oyunculukta kolektif bir sanat var, senden başka bir sürü insana bağımlısın. Resimde ise tek başınasın. Sonucu günahıyla, sevabıyla, vebali boynuna oluyor. Resim çizmek tek başına olduğun için hem zevkli hem büyük bir özgürlük ama hem de bir o kadar tehlikeli. Özel yaşamına değinecek olursak bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Dürnev Kıraç'la evlendi. iki bin on yılında boşandı. Daha sonra bankacı Başak Kıraç'la evlendi. Ama bu evliliği de boşanmayla sonuçlandı. iki bin on beş yılında Maya adında bir kız çocuğu olan çift Eylül iki bin yirmi ikide resmen boşandı. Güven Kıraç on iki yıllık birlikteliğin ardından bir ilişkinin, bir evliliğin bitmesi boşanmadan çok önce oluyor. Boşanma son noktadır. Çiftler bazen anlaşamaz ve ilişkileri bitebilir. Biz de anlaşmalı olarak boşandık. Saygı ve sevgi çerçevesinde kızımızın ebeveynleri olarak kalacağız. Çıkan haberler beni olduğu kadar ailemi de üzmekte diye bir açıklama yapmıştı. iki bin on yedide oyuncu Güven Kıraç, arkadaşı Erkan Can'la birlikte belgesel çekimi için çıktığı Küba seyahatinde Büyük bir talihsizlik yaşadı. Burada bir restorana giden Kıraç yemek sonrası rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. Yemekten zehirlendiği anlaşıldı. Sabahın haberine göre Türkiye'ye dönen Kıraç'a bu kez tifo teşhisi kondu. Hastaneye yatırılan sanatçı tedavi sonrası sağlığına kavuştu. Şimdilerde İnci Taneleri dizisinde Kasım karakterine hayat veriyor. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.